Git. İneklerin içinde güzel bir hayat istiyorum ya. Bak.
Burası benim.
İneklerin içinde güzel bir hayat var hayda.
Burası benim. Burası benim. Burası.
Bak.
Enes abi burası benim, sen bir yaylan buradan.
Sen bir gitsene ev,
Kan çıkar, kan çıkar. Bundan sonra kan çıkar. Gidin ya. Oğlum onun etrafına ne yapıyorsun? Vurup durmayın şu inekleri de.
ev yapıyor.
Abi şu evin haline bak ya. Ne hale getirmişler ya.
Hadi görüşürüz.
Lan Enes abi. <chuckles> Bak.
Durun durun, ben merdivenimi yaptım, dokunmayın. Güzel kardeşim dokunma dokunma.
Ya ben bir şey yapmıyorum.
Bu önümdeki kim?
Ee, bak mantık mantıklı.
Bak ya abicim.
Enes abi çık.
Dur dur. Lan içime giren kim?
Benim ben. Dur bir kırayım şunu. Heh, buraya gizli yol yaptım he.
Nereye yaptım ben de bak.
Nereye doğru yaptın?
E, evin içine.
Evin içine ne ara gizli yol yaptın ya?
Bak gel gel Onur, orası gizli değil.
Burak oradan değil. Burak gel gel bak. Gel, gel.
Sen bakma, sen bakma, sen görme. Sen görme. Onur çabuk Onur. Oyalıyorum onu.
Oğlum ben bunun üstüne blok koymuşum yanlışlıkla, dur.
Hayır. <laughs> Bak ya, bu nasıl kapatmışlar abi, şuna bakar mısın ya? Katliam gibi çocuklar ya.
Oğlum çıkamıyorum ben buradan.
Bak Enes abi evine bak, evine.
Ne yaptın, evimi mahvettin değil mi yine?
E, evin yanıyor ama bir şey olur mu?
Ne yapıyor? Lan oğlum evime niye lav döktün?
Meanwhile.
Puanım yetmiş dokuz oldu sizin yüzünüzden.
<chuckles> Lan Hamza.
Benim iki.
Ulan. <chuckles> Lan Hamza.
Yapacaksınız mı lan bir daha?
Abi tövbe tövbe.
<laughs>
Kuzenim yapmış ya.
Gülme abi.
Evet, Hamza'nın cezasını izliyorsunuz gençler, güzel cezalar veriyor.
Ha?
<laughs>
Hamza bir kişnesene şunları.
Ha?
Abi.
Keşke gitmese, keşke.
Abi.